Bugün Girne'deyiz. Girne'nin çarşamba pazarındayız. Vatandaşlarımıza fiyatlardan memnun olup olmadıklarını, satıcılara ise satışların nasıl gittiğini sorduk. Gelin hep beraber izleyelim.
Şimdiki yani düzene göre normal. Çilek aldım mesela elli lira. Ne güzel, bak isterseniz bakabilirsiniz. Kayısı aldım seksen lira. Domates otuz beş lira. Yani diyecek fazla bir şey yok.
Peki pazarda Türk'ten çok yabancı gördüm ben. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet evet Ruslar, Ukraynalılar, yani zaten öbür ülkelerden de var. Artık yani ayrım yapmayalım ama zencileri de hitap edeceğim. Her, her şeyden var, her yerden var.
Onların parası daha kıymetli olduğu için.
Evet evet tabii onların doları biz <laughs> bir doları bizim yirmi lirası yaptığı için onlar daha rahat, biz daha biraz cebe göre davranıyoruz.
Fiyatları normal gördüm. Ne istesem bulunur burada. Ee,
Memnunsunuz yani fiyatlardan.
e, şikayetçi değilim bana göre. Ama yerliler için bakan şikayetçidir.
Şu an bulunduğumuz ekonomik durumdan dolayı satışlarımız düştü. Ee, yani insanların alım gücü inanılmaz geriledi. Daha öncelerden sattığımız zeytinyağları insanlar hiç düşünmeden alırdı. Şimdi geliyor tezgahın başında fiyatları gördükten sonra yani on lira daha ucuz bir düşünüyor mesela, başka bir yerde görmüş. on lira daha ucuz, ucuz diye geçiyor arka tarafa, oradan almaya çalışıyor. Yani inanılmaz düştü fiyatlar.
Şimdi e, bazı şeylerin zamanı olmadığı için fiyatlar biraz uçuk. Sera olduğu için ama herhalde biraz daha bir iki bir aya kadar her şey düşer yani yoluna girer.
Pazarın anlamı kalmadı. Şimdi marketteki fiyatlarla aynı eşdeğer. Yani eskiden pazarın bir anlamı vardı. Millet pazara gelirdi, daha ucuz, daha taze ama şimdi markete gidiyorum. Markette fiyatlar birebir. Hiçbir önlemi ve anlamı kalmamış pazarın. Memnun değilim. İstediğim, aldığım maaştan yaptığım alışveriş endeks değil. Olmuyor.
Hayır, hiçbir zaman memnun değilim. Çünkü ben şu anda on milyar maaş alıyorum. Ben bugünkü o maaşımı şu andaki bu- bugün içerisinde harcasam bugün bitecek. Ev kirası var, iki tane çocuk okuyor. Ben burada hanımla gelmiştim, burada akşama kadar burada diyorum ki o çocuğu kurtarayım, o çocuğu okutmak parasını vereyim. Yani yeme içme de o iki çocuğu okutmak için yani. Biz akşama kadar ayaktayız. Sabah daha dörtte, beşte kalkıyoruz. Gece on ikide giriyoruz eve.
Yani siz çocuğu okutmak için on milyona nasıl geçinir yani bu insanlar?
Toplum tabii ki her geçen gün sabun gibi erimektedir. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toplumundan bahsediyorum ben size. E, yani dıştan gelenler değil. Dıştan gelenler tabii ki döviz bazını getirdiği için adaya. Tabii ki döviz de yüksek olduğundan dolayı onlara komik, yani e, cüzi bir şekilde geliyor bunların e, alışverişleri burada. Ben hükümetten dili e, istiyorum. E, teşvik yapması lazım. Yani bu üreticilere teşvik vermesi lazım. E, bu üreticiler de çıkarttıkları bu ürünleri daha uygun fiyata bizim halkımıza sunabilsin. Yani ben bunu istiyorum. E, ve bir an önce de hal yasasının e, meclisten ivedilikle geçmesi temelli ve dileğimdir. Çünkü hal yasası geçince insanların ne aldığını, ne verdiğini çok iyi bilecek. Yani her her bölgede, her e, ayrı farklı yerlerde ayrı fiyatlar olmayacağına inanıyorum. Ve bir an önce bunların artık meclisten geçip yürürlüğe girmesi diye e, girmesini temelli ediyorum.
yüz bin lira, emeklisi yüz yirmi bin lira. Emekli bakan alır yüz otuz yedi bin T L.
Vallahi pazardaki fiyatlardan hiç memnun değilim. Çok aşırı astronomik oldu ve her geçen gün artıyor. Onun için Allah acısın halkı.
Bu aşamada aslında fiyatlar e, pek ucuz değil. Pahalı. Yani memnunum dersem biraz da e, yalan söylemiş olurum ama en azından bazı bazı şeylerde biraz düşüş oldu. Fakat domates gibi, patates gibi, soğan gibi bunlar hala daha pahalı. Allah'ın ıspanağı on lira, hala daha on lira bağı. Yani bir yemek yapsan en azından beş bağ istersin, elli lira. Onun eti nerede, yağı nerede, tuzu nerede?
Fiyatlar çok pahalı ama taze, her şey taze. Ee, marketlerle hiçbir farkı yok fiyat olarak.